Merhaba, Şok Oldum kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Azerbaycan kökenli ünlüleri araştırdık. Bakalım siz bunlardan hangilerini biliyorsunuz? Eğer videoyu beğenirseniz beğen düğmesine basmayı unutmayın. Türkan Şoray bin dokuz yüz kırk beş İstanbul doğumlu sinemanın sultanı Türkan Şoray, sinema oyuncuları Filiz Akın, Fatma Girik, Hülya Koçyiğit'le birlikte Türk sinemasının bir dönemine damga vurmuş dört önemli kadın oyuncudan biri olarak kabul ediliyor. Baba tarafı Karatay Çerkezlerinden, anne tarafı Selanik göçmeni olduğu belirtilse de Azerbaycan kökenli olduğu konuşulmakta. Türkan Şoray da Azerbaycan'da zaten çok sevilen bir sanatçı. Bu arada Türkan Şoray, Haziran iki bin on sekizde verdiği bir röportajda önüne iyi senaryolar gelmediği gerekçesiyle oyunculuğu bıraktığını açıklamış. Türk sinemasından bahsetmişken Google Play Store'dan ücretsiz olarak indirilen Nicer Sticker uygulamasında Türk sineması, diziler ve televizyon programları ile ilgili komik WhatsApp stickerları yer alıyor. Ayrıca kendi stickerlarınızı da yapabiliyorsunuz. Göz atmanızda fayda var. Sinem Ünsal bin dokuz yüz doksan üç doğumlu olan ve Azeri kökenli bir baba, Çerkez kökenli bir annenin çocuğu olan Sinem Ünsal'ın çocukluğu İzmir Foça'da geçti. Sonra üniversite için Eskişehir'e gitti. Mucize Doktor dizisinde Doktor Nazlı Gülengül karakterini canlandırdı ve geniş kitleler tarafından tanındı. Nesrin Cevatzade bin dokuz yüz seksen iki Bakü doğumlu. Azerbaycan'da dünyaya geldi ve on bir yaşına kadar orada yaşadı. Yasak Elma dizisinde Şahika karakterini canlandırıyor. Son olarak sosyal medya hesabında yaptığı paylaşımda ülkesine destek verdi ve paylaşımda yurdum, yuvam, meskenimsin yazdı. Tamer Karadağlı, Azeri kökenli ve Kars Sarıkamışlı anne babadan dünyaya geldi. Tamer Karadağlı ilkokula başlamadan önce ailesiyle birlikte Amerika Birleşik Devletleri'ne yerleşti. Lise son sınıfta Türkiye'ye kesin dönüş yaptı. Ozan Akbaba bin dokuz yüz seksen iki yılında Kars'ta dünyaya geldi. Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinde İlyas Çakırbeyli karakterini canlandırıyor. Çağla Şikel. Çağla Şikel'in babası Karslı bir Azeri. Annesi ise Çerkes kökenli. Çağla Şikel oyuncu, sunucu ve manken. Başak Sayan. Baba tarafından Azeri olan Başak Sayan Ankara'da doğdu. Kral T V'de sunuculuk yaptı ve tanındı. Başak Sayan iki bin on beşte Dünya Bankası'nda çalışan Murat Vardal'la evlendi ve Washington D C'ye yerleşti. Selin Şekerci. Babası Arap, annesi Azeri asıllı. İzmir doğumlu. Kızım dizisinde Asu Yılmaz Karahan karakterini canlandırdı.
Cem Karaca, babası Azerbaycan asıllı Mehmet Karaca. Sevilen sanatçı ölümünün üzerinden uzun zaman geçse de her zaman dillerde ve gönüllerde. Tuğba Ekinci, Kars doğumlu olan şarkıcı yaptığı bir paylaşımda "Ben de Azeri kökenli ailenin kızıyım. Azerbaycan kardeş vatanımız, onların yası bizim yasımızdır" ifadelerini kullanmıştır. Servet Çetin, Iğdır doğumlu eski futbolcu ve teknik adam. Servet Çetin Kartalspor'da profesyonel oldu. Servet Çetin de bir Azerbaycan kökenli. Nuray Hafiftaş, iki bin on sekiz yılında aramızdan ayrılan Türk halk müziği sanatçısı Iğdırlı. Azeri kökenli bir aileden dünyaya gelmiştir. Sizin bildiğiniz ve bu videoda belirtilmeyen başka Azerbaycan kökenli ünlüler var mı? Yorumlara yazın. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.